Evet arkadaşlar, İstanbul'a dönmeye çalışıyordum. İzmir'deydim iki üç haftadır ortalama. Fakat bu şehirlerin kapatılmasıyla birlikte benim İzmir'den İstanbul'a dönüşüm de bir nevi aslında yasaklanmış oldu. Tabii yollarını araştırırken hiçbir şey bulamadım internette. Özellikle yeni kanunlar, kurallar olduğu için çok bilen de yok. Ve ben de kalktım Çiğli'de karakola geldim. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne. Oradan iznimi aldım ve bu akşam İstanbul'a yola çıkacağım. Araba kiralayıp buradan gece büyük ihtimalle yola çıkmış olacağım. Ve bunu da yol boyunca kaydedeceğim. Bakalım nasıl bir yoldan geçeceğim, nasıl uygulamalardan geçeceğim. Çünkü yolda çok fazla trafik çevirmesinin olduğundan bahsettiler. Bakalım onlardan nasıl geçeceğim, uygulamalar neler. Hep birlikte videonun sonuna kadar izleyelim. Evet, İzmir Havaalanı'na geldim aracı kiralamaya. Havaalanına kimseyi almıyorlar. Araç kiralama firması şimdi gelip beni buradan alacak. İstanbul'a kiralık aracımızla akşam yola çıkacağız. Bakalım kaç saat sürecek yolda, nerede çevirmeleri denk geleceğim. Heyecanla bekliyorum neler göreceğimi. Evet, şimdi aracı kiralıyorum. Citroen Elias'a, öyle bir araba. Çok muhteşem değil ama idare edecek işte, işimizi görecek. Jandarma kontrol noktasına geldim. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
İzin belgesi e, İstanbul'a.
Yolculuk var mı izin belgeniz?
Evet. Yani biraz erken çıktım ama
Yarın mı başlıyor izniniz?
e, gece başlıyor normalde de.
Tamam, sıkıntı olmaz. Zaten yavaş yavaş gidiyorsun. İzninizi almışsınız.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bugün mü aldınız izni? Nereden aldınız?
Evet, bugün aldım. Çi Çiğli e, emniyetten aldım.
Nereden aldın? Çiğli'de.
Kolay gelsin.
Dikkatli gidin, kazası belası.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, e, güvenlik noktasından geçtik. Kontrol noktasından. E, sağ olsunlar yardımcı oldular. Normalde aslında yarın başlıyor. Yani gece birden itibaren ama sağ olsunlar yardımcı oldular. Gerçekten hani bu ülkenin polisinden, askerinden, içinden geçtiğimiz süreçte sağlık personelinden gerçekten Allah razı olsun. Hepsi süperler, on numaralar. Gerçekten çok zor zor süreçten geçiyoruz. Ülkenin bunlara, böyle insanlara sahip oluyor olması çok büyük kazanç. Yolumuza devam edeceğiz. Normalde altı saat falan gösteriyor şimdi ama yeni yoldan gireceğim. Yani ne kadar hızlı gidersem o kadar iyi işte İstanbul'a. Bakalım köprüden falan tekrar geçeceğiz. Açıldığı zamanlar geçmiştim birkaç defa. Bursa'ya gelip gidiyordum o zamanlar. Bakalım şimdi yeni açılan otobandan gideceğiz. Normalde üç saat deniyor Ee, İzmir İstanbul arası ama Google Maps altı saat gösteriyor. Bakalım ben kaç saatte gireceğim. Evet, gelin biraz da yolla ilgili konuşalım. Ortalama İzmir'den çıkalı bir buçuk saat falan oldu herhalde. Yol genel olarak boş. Genel olarak değil yani. Yol baya baya bomboş. İşte şu anda şu herhalde yirmi dakikada falan gördüğüm ilk araçtı karşıdan geçen. Onun haricinde gerçekten yolda kimse yok. İnsanlar evlerinde ya da şehirler arası en azından yolculuk etmiyorlar. Güzel olan. Bunu olmadığı müddetçe ki benim aslında şu anda yapmış olduğum biraz da İzmir'de kuzenimi ziyaret ediyordum. Bir şekilde artık evime dönmem gerekiyordu. Önce valilik izniydi. Daha sonra valilikten izne başvurdum. Fakat tam o esnada şehirlerin kapatıldığı duyuruldu. Ben de biraz daha beklemek zorunda kaldım. Şimdi işte böyle gidip de karakoldan bilgi almak için öyle uğradığım zaman dediler ki yani biz izin veriyoruz uzun yol için ama tabii bayağı e, sebebinizin çok geçerli olması gerekiyor ki benim ikametgahım zaten Amerika gözüküyor. Kuzenimi ziyarete geldiğimi söyleyince izin verdiler şehir değiştirmeme. Genel olarak aslında güzel bir uygulama, daha da kapsamlı hale gelmesi gerekiyor. Çünkü korona inanılmaz derecede tehlikeli bir virüs. Ben biraz da şeye benzetiyorum. Burada insanlar aslında olayın çok farkında değiller. Dışarıda, orada burada halen gezinen insanlar, kendince dışarıda sosyalleşmeye çalışan insanları çok görüyorum ben. Mecburiyetin haricinde işten dolayı, çalışmaktan dolayı dışarıda olabilirsiniz ama fi olarak da insanları görüyordum.
Bazen ben kendi mahallemde falan da camdan baktığım zaman yani gerçekten hani top oynamaya çalışanları gördüm ben ya. Yani <laughs> gençler top oynamaya çalışıyorlar. Yani bayağı insanlar bağırdılar falan tabii de. Şöyle bir şeye benzetiyorum bu korona mevzusunu ben. Hamam böceklerine spreyi sıktığınız zaman bildiğim kadarıyla hemen öldürmüyor. O böcekler yuvasına kadar taşıyor o zehri ve daha sonra bütün aileyi öldürüyor. Bu korona üç aşağı beş yukarı ona benzer etki gösteriyor. Size bir şey olmayabilir ama taşıdığınız yerde insanlara zarar verebilirsiniz. Bunun en acısı da tabii bir hayat kayıp olması. Umarız öyle bir şey olmaz ama çevrenizde birisinin hayatını kaybetmesi tabii kesinlikle affedilebilir durum olmaz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için gerçekten çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kişisel hijyenimize, temizliğimize özen göstermemiz gerekiyor. Biraz da bu koronavirüsünden bahsedelim, konuşalım. Benim onunla ilgili hazırladığım da bir video var aslında. Onunla alakalı komplo teorileri var biliyorsunuz. Amerika'nın öncelikle çıkardığını, bir taraf olaya biraz daha farklı yaklaşıyor. Aslında çevremdeki Çinli arkadaşlarım benim kendilerini, kendi hükümetlerini suçluyorlardı bu koronavirüsüyle alakalı. Ben de biraz böyle kuşkucu yaklaşıyordum. Açıkçası hani yarasa çorbasıydı, yılan çorbası, pangolin. En son olay pangoline kadar geldi ki bunlar bir tanesi kuş, diğer ikisi sürüngen. Ama hep şunu sorguluyordum yani hani insanlar çok uzun zamandır bunu yiyorlar, yapıyorlar. Neden son on yılda bu tarz işte SARS, Ebola, Covid on dokuz virüsü değişiyordu da Çin'den yayılıyor ya da Çin'in güney bölgesinden yayılıyor. Bununla alakalı ciddi, ilginç ve korkutucu diyeyim ben size bulgular bulmuştum, yazılar okudum. Bunları da hazırladığım bir YouTube videosu var. Linkini de bırakıyorum. Buradan bulabilirsiniz. Videonun sonuna da aynı linki ekleyeceğim, aynı videoyu. Oradan da bakabilirsiniz. Benim için oldukça ilginç yazılar özellikle. Kaynaklarını da aynı şekilde o videonun açıklamalar kısmına eklemiştim. Bu virüsün Çin'in Wuhan şehrinde bir laboratuvardan sızdığı yönündeydi ki SARS için de aynıları söylendi yıllarca. O da Pekin civarında bir biyoloji laboratuvarına. Bunun için de aynısı söyleniyor ki iki bin on yedi yılında Wuhan'daki açılan laboratuvarı orayı ziyarete gittiğinde Avrupalı, Amerikalı laboratuvar insanları, bilim insanları raporlarında SARS benzeri bir sızıntının yaşanabileceğini, güvenlik önlemlerinin ileri derecede olmadığını belirtmişler. Bu virüs aslında Çin'i vurmaya başladıktan sonra Çin başkanının aslında topladığı kurul sonrasında yaptığı bir açıklama var. Açıklamada da şunları yapacağız, bunları yapacağız derken biraz da diyor ki biyoloji laboratuvarlarının güvenliğine de önem vermemiz gerektiğini anladık, öğrendik.
Diye bir açıklaması var. Bana çok çok ilginç gelmişti bu açıklama. Ve arkasından da Sağlık Bakanı mı, Teknoloji Bakanı'nın bu güvenliğin nasıl sağlanacağı yönünde yayınladığı bir genelge var. Ben dediğim gibi videodan da detaylarına bakabilirsiniz. Wuhan Institute of Virology. Çok özür dilerim. Evet. Laboratuvarın ismi. Ki bu laboratuvar SARS virüsü ya da bu tarz koronavirüs üzerine çalışmalar yaptığı zaten biliniyormuş yani. Bizim tarafımızdan değil tabii ama o okuduğum yazılardaki bilim insanlarının bu tarz bir çalışma yapıldığını bildiği yönde. Siz de detaylarına bakabilirsiniz. Kendi yorumlarınızı da o videonun altına yazabilirsiniz. Umarım bir an önce dünya normale dönmeye başlar. Buna ilaç, aşı, e, gerçekten zor bilinen bir virüs tarzı değil öncelikle. Şu an büyük bir çaresizlik söz konusu. Bugün Amerika'da otuz binlere ulaşmış ölü sayısı. on beş yirmi bindeydi en son. Bugün arkadaşlar diyorlar işte yani bilmem kaç bin kişi daha ölmüş. Ki İngiltere için söylenen bir rakam var. Çok korkunç. Orası için de otuz binlere yakın ölüm öngörülüyor. Umarım her şey, bugünkü rakamlar her neyse orada kalır. Daha fazla ölüm, hastalık olmaz. Bu konuda gerçekten sağlık çalışanlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek gerekiyor. Benim arkadaşlarım var. Günlerce eve gitmeyen doktor arkadaşlarım var. Hemşire arkadaşlarım var. Allah onların yardımcısı olsun öncelikle. Daha sonra vatanımızın, milletimizin yardımcısı olsun. Yani söyleyecek aslında çok fazla bir şey yok. Sadece dikkat etmemiz gerekiyor. İşte hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Dediğim gibi dünyanın neyle karşı karşıya olduğu bilinmiyor. Ekonomik boyutları var ki hastalık yatışmaya başladıktan sonra, şu ortalık yatışmaya başladıktan sonra bu işin ekonomik boyutu ortaya çıkmaya başlayacak. dört hafta önce sadece İtalya'nın iki yüz milyar dolara yakın kaybı vardı. Sadece İtalya'nın, yani küçük İtalya'nın iki yüz milyar dolara yakın kaybı vardı. O da iki haftada verdikleri bir kayıp. Geri kalan Amerika'sını, işte, e, Almanya'sını, Fransa'sını, yani büyük, e, lokomotif ekonomilerin zararlarını tahmin dahi şu an edemiyoruz. E, bunun etkileri tabii ki, e, yani küresel anlamda olacak. Türkiye'de etkilenecek, bizler de etkileneceğiz. Umarım en iyi şekilde işin içinden çıkarız. iki bin yirmi yılıyla ilgili daha fazla kötü hatırlayacağımız bir anımız olmaz. Sizler de kendinize kesinlikle dikkat edin. Ben de yoluma devam edeyim. Ne kadar yolumun kaldığını açıkçası bilmiyorum.
Evet, az önce petrol istasyonuna uğradım. Yani gördüğüm kadarıyla e, hazırlıklılar, inanılmaz derecede iyiydi içerisi. Ya bir kahve falan istedim. Direkt özel bir eldiven, işte kabı içeriden veriyorlar, kutuları içeriden veriyorlar. E, birkaç tane mesaj yazmak için. Bayağıdır görüyorum gelen mesajları da cevap veremiyordum başka arkadaşlarıma, işte e, e-maillere falan. Ayrıca bir de içeri gireyim bir kahve alayım dedim çünkü yolum daha uzun. Ben aslında hijyen konusunda endişeliydim yani şey, eğer kaplar falan içeride olmuş olsaydı kahve makinesinin yanında almayacaktım tabii. Bir baktım çok güzel, içeride kutuların içine falan koymuşlar e, kapları. Onların lidleri de işte bu e, başlıklarını da keza ayrı ayrı yerlere koymuşlar. Personel devamlı eldivenini değiştiriyor. Siz ödeme yapacağınız zaman farklı hemen eldiveni çıkartıp elini hemen dezenfektanla silip kartınızı alıyor. Kartınızı verdikten sonra tekrar dezenfektanla siliyor. Herhangi bir şey istediğinizde hemen eldivenini değiştiriyor falan. Gerçekten insanlar dikkat etmeye başlamışlar. Eğer bu videoyu izleyen arkadaşlardan bir tanesi bu alanda çalışıyorsa iki kat daha hızlı çalışsınlar. Üç kat daha. Keşke elimizden bizlerin de bir şey gelse. Ama bu aşamada gerçekten sadece kendi kendimize dikkat etmekle geçiyor zamanımız. Umarım bir an önce normal hayatına döner insanlar. Evet, bir tane daha kontrol noktasına geliyoruz. Tam Osman Gazi Köprüsü'nün girişinde. Bununla birlikte bu bizim dördüncü polis noktamız oluyor. Kontrol noktamız daha doğrusu. Açalım camımızı. İyi görevler.
Sağ olun, hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkürler. Şöyle izin belgemi vereyim. Işık tutayım mı? Ha,
Tamam, yok gerek. Hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi görevler sizlere de. Evet, az önce hızlı bir şekilde bir güvenlik noktasından daha geçtim Gebze'nin çıkışında. Orada da şöyle bir şey oldu. Tam böyle izni arıyorum. Camı açtım. Yani polisin önünde durdum memur beyin. Camı indirdim aşağıya, bu tarafa döndüm, izne bakıyorum. Kafayı bir çevirdim. Kafama bir şey dayıyor. İçeri silah sokmuş gibi. Meğer ateş ölçermiş. Bir an böyle bir irkildim. Şey, sanki silah kafama dayıyormuş gibi. O da korktu <laughs> ben korkunca. <laughs> Bir tane daha güvenlik noktasından bu şekilde geçtik. Bununla birlikte beş oldu yol boyunca geçtiğimiz güvenlik noktaları. Şimdi Gebze'den çıktık İstanbul'a doğru.